Bok saçım.
Vlogu başlatmayı unutmuşum. Selam. Bugün Çisemlere gidiyoruz ve Çisem'in saçını boyayacağız ve artı olaraktan internette gördüğümüz bir yemeği yapmayı deneyeceğiz. Unutmuşum. Sözde sabah uyandığım zaman direkt başlatacaktım ama Çisem hala uyuyor bu arada. Ben hazırlandım böyle. Kahvaltı edeceğim sonra. Kahvaltı ettikten sonra da çıkarım evden. Benim de diplerim geliyor yavaştan ama ben ellemeyeceğim bunları. Şuraya kadar falan gelmediği sürece. Benim fit karmaşası. Evden ben çıktım. Mükemmel fitimle. Şimdi ESHOT durağına gidiyorum. ESHOT durağından ESHOT'a bineceğim. Şaşırtıcı bir şekilde. Aliağa İzban'ın orada ineceğim. Daha sonra İzban'a bineceğim. Şaşırtıcı bir şekilde. İzban'a bindim. Yağmur yağıyor dışarıda. Güzel yağıyor ama böyle açık açık yağıyor. Çisemlere geldim bu arada. Açmayı unutmuşum vlogu. <laughs> Sen çekmedin değil mi?
Ay, hayır.
Benim de makyaj yaptıktan sonra aklıma geldi. Sabah...
Kızım böyleyken açınca kötü oldu.
<laughs> Merhaba de. Heh, göster.
Merhaba. Bu yoğun kumral.
Böyle bir. Evet.
Yoğun kumral mı yapmalıyız yoksa <laughs> götümü verdiğim Igor'a mı? Açık kumral mı?
Yani bence pembelerle kendi bu kumral kısım tarafından hani bir fark yaparsak, koyultursak daha belirgin olur pembeleri, şeyleri ve geçişleri.
O zaman yoğun kumral yapalım.
Aynen. Ya ikisini karıştırmayalım değil mi?
Yok ya.
Tamam.
Igor'a git.
<laughs> Igor'a git.
Benim rengi boka benziyor.
Ay. Ay. Yanlışlıkla videonun 4K'da olduğunu unutmamışız gibi. Bu Çisem'in boyası. Evet. İçinde hem normal fiyat boya hem zengin boyası <laughs> var. Yanlış yere tutuyormuşum ben. Dengeli bir şey karışım oldu. Umarım.
Sür.
Ben eldivenlerle süremiyorum abi.
Takma.
Ama takacağım. Ananız.
Pembiko.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Şimdi bu saçının buralarına bulaşmaması için ne yapacağız?
Ya boyadıktan sonra yuvarlayıp buraya takarız.
Yok, boyarken diye şey yapmıştım da.
Öne at.
Tamam.
Her boku bilmiyorum.
Çisem <laughs> tavukları kesmeye uğraşacak.
İğrenç. İğrenç. <laughs> Hiç hoşlanmam.
Daha önce onu bırakmamız gerekiyordu.
Evet. Hoşlanmıyorum.
Oku bakalım tarifi.
Karnım ağrıyor. İşte soya sosu, işte tuz, işte yumurta, işte mısır unu, işte yağ. Sarımsak, yağ, soya sosu. Ha, susam yağımız yok.
Ya siktir et onu.
Brown sugar'ımız yok. Normal sugar var.
Şeker.
İşte.
Chili flakes, pul biber zaten.
Evet. Mor butter daha. Honey'miz de var. Hani vardı.
This is fake honey.
Hani vardı ya. Hani yok mu? Var. Honey'miz vardır diye bakmadım biliyor musun? Varmış zaten ama. <laughs> İşte bu kadar. Başka bir şey yok. Hiç hoşlanmadığım şeyler yapıyorum şu an. Midem bulanıyor. <laughs>
Ben yapayım dedim, izin vermedi.
Sen otur oturduğun yerde.
Sus sen, sana onigiri yaptım burada.
Ameliyatlıydım. <laughs> Ya ameliyat olmuştum, tamam mı? Bu da geldi yanıma mal. <laughs> İyi ki geldi. Psikolojim bozuluyordu evde, ne yapayım. Neyse yatıyorum falan. Ha, yatıyorum. İşte dedi ki onigiri yapalım. Yazdıydın değil mi bunu bana? Yazdı mıydın?
Yazdı aynen.
Dedi onigiri yapalım, onigiri yapalım dedim. Tamam ağlama. Yap.
Ya onigiri yapalım, onigiri yapalım diyor. Uzan istiyordun, gelip yapayım sana dedim.
Ya beni bozma. İşte geldi. Ben ayakta çok duramıyorum uzun süre. Apandis ameliyatı olmuşum. Buradaydı dikişim. O yüzden çok ayakta duramıyordum. <laughs> Ben böyle taburede oturdum. <laughs> Ben burada onigiri yaptım. Sonra yedik. Ölümden dönme anımdır.
Kanlı yerini ben alayım mı?
<clears throat> Arkadaşlar.
Sen.
<laughs> Ya ne oldu biliyor musunuz? Bakın şimdi. Ya benim apandisim patlamış, tamam mı? Ama kimsenin haberi yok daha. Yoğun bakıma falan almışlar. Damar yolunu açıyorlar. Zartürt yatıyorum öyle.
Zaten telefon almışlar. Gözlüğümü de aldılar, anasını satayım, etrafı görmüyorum. Benim gözüm 5 numara arkadaşlar. Görmüyorum. Neyse mal mal etrafa bakıyorum. Yanımda da bir kızın psikolojisi bozulmuş, anlamadım. Yatıyor böyle. Ondan sonra benim o sıra patlamış apandisim, tamam mı? Ben patlak oturuyorum. Ondan sonra bekledim bekledim. Dediler hadi seni ameliyata alalım. <laughs> İyi dedim, tamam.
Zahmet olmuş.
Beni kaldırdılar, tamam mı? Önce şeye oturttular. Nedir onun adı?
Tekerlekli sandalye.
Tekerlekli sandalyeye oturttular. Okey süper. Ben <laughs> ameliyathaneye kadar ona gideceğim sanıyorum. <laughs> Ne oldu biliyor musunuz? Benim yatağım bu olsun, tamam mı? Bu da kapı olsun. Beni burada bindirdiler zaten şurada. Buraya kadar böyle götürdüler. <laughs> Ve beni geri kaldırdılar. <laughs> Ve beni ameliyathaneye kadar yürüttüler. Ondan sonra yürüttüler, tamam mı?
Spor spor.
Sonra işte şey... Ne yapıyorsun?
Farklı açılar deniyorum.
<laughs> Ondan sonra işte şey... Ben oturdum oraya. Çünkü hani zaten doktorlar gelmemiş, beni getirtmişler oraya. Neyse. Tabure vardı. Oturdum. Ondan sonra gel hadi dediler. Tamam dedim, geldim. Ya arkadaşlar benim boyum biraz kısa, tamam mı? <laughs> Ameliyat masası da biraz yüksek. Yani şurada falan, tamam mı? Ben oraya zıpladım. Beni şey yapmadılar oraya. Ben kendim çıktım. Arkadaşlar yerimi Bahar'a devrettim.
Evet, çünkü bayılmak üzere.
Karnım çok ağrıdığı için devam edemiyorum.
Evet. Biraz sümüksü bir tavuk hazır. Ben şunu bölmek istiyorum çünkü bunlar bence ayrı parçalar ama şu anda o kadar donuk ki. Yani arkadaşlar bizi yargılamayın. Daha tavuk kesecek yaşa gelmedik.
Ay. Karnım çok ağrıyor.
Ne ve mor pijamaların.
Ya pijamalarıma bakma. Çekme. Arkadaşlar.
Çiğsem iki büklüm bir şekilde <laughs> çekiyor şu an onu.
Allah. Allah.
Sıçrayacak diye çok korkuyorum.
<laughs> Karnım ağrıyor. İkinci partı attık. Yani böldüğümüzü bölmüştük. Onu attık. Bahar. Bahar. İşte yapıyor. Ben biraz can çekişiyorum yerde. Karnım ağrıyor. İnşallah kalkacağım. <laughs> Aynen.
Evet, tavuklarımızın pişmesi bitti. Şimdi Çisem sos şefi sosu yapacak.
Ayağa kalkabildim zar zor. Şimdi
Şöyle geçeyim.
öncelikle yağımızı
Dikkatli bir şekilde.
Cinnamon roll yaparken yanlışlıkla tarçınlı şekerim kalmış.
Tarçınlı şeker mi varmış?
Ben yaptım.
Ha.
Bunlar erirken biz de garliclerimizi, garlic. <laughs>
<laughs> İngilizce.
Garlic.
Komiğine gitti. Garlic.
Bunlar biraz erirken ama artık eriyorlar gerçekten. Ortalık o kadar dağıldı ki.
Göstermezsek yoktur.
Sesleri kız. <laughs> Can çekişme sesleri mi?
Can çekişme?
Öyle bir şey yok.
Çisem ölürken tavuğu çekmemizi istedi.
Ne güzelmiş ya. Of, midem de bulanmaya başladı ya. Ne yapacağım?
Tadım testi Çisem.
Ha, ben mi yapacağım ilk?
Birlikte yaparız, dur. Tadım testi.
Ceng.
Beğenildi.
Güzel. Hem de bayağı.
Evet. Koreli ne?
<laughs>